Herkese merhaba arkadaşlar. Zeynep Halil'e gerçeği söylemek için geldi. Ama Halil işleri olduğunu söyleyerek Zeynep ile daha sonra konuşacağını söyledi. Aslında Halil o esnada araştırma yapıyordu. Halil, benim Zeynep'im böyle bir şey yapmaz dedi ve Zeynep'e Tülay'ın söylediği vasiyet yalanını biliyor muydun diye sordu. Zeynep Halil'e evet diye cevap verdi. Zeynep gerçeği Arzu'dan öğrendiğini bir an önce Halil'e anlatsın. Halil kesinlikle Zeynep'i suçlamasın ve Zeynep ile Halil aşkı bir daha zarar görmesin. Benim gibi düşünenler, Halil ile Zeynep'in mutlu olmasını isteyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Halil Zeynep'i dinlemek istemedi ve Halil evi, çiftliği terk etti. Zeynep Halil ile konuşmak için adeta çırpındı. Zeynep ve Halil ikisi de acı çekiyor çünkü ikisi de birbirini çok büyük bir aşkla seviyor. Halil babasının mezarına gitti ve tüm yaşadıklarını babasına anlatarak biraz rahatlamaya çalışacak. Zeynep ne yaşanırsa yaşansın Halil'e olan aşkından vazgeçmeyeceğini ve hep seveceğini söyledi. Halil ve Zeynep aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Zeynep her yerde Halil'i aradı ve Zeynep Halil'in babasının mezarında Halil'e ait olan alyansı buldu. Zeynep Halil'in evliliklerinden vazgeçtiğini düşündü ve gözyaşı döktü. Gözde ise bu durumu kullanıp Halil ile yakınlaşmak istedi. Zeynep çiftliğe gece geri döndüğünde Halil'in hala çiftlikte olmadığını fark etti. Zeynep Halil olmadan yapayalnız kalmış, hatta çiftliğin sessizleştiğini söyledi. Halil ise balıkçı amca ile konuşmaya gitti. Bu amca Halil'e sorunu çözebilmek için Zeynep'i dinlemesini önerdi. Halil ertesi gün gelecek. Hem Zeynep hem de Halil sabaha kadar uyumayacak. Zeynep Halil ile konuşmak istediğini söyleyecek. Halil Zeynep'in söylediklerini dinleyeceğinden bahsetti. Halil ve Zeynep arasındaki bu sorun çözülecek çünkü Zeynep tüm aşkını o kadar güzel sözcüklerle anlatacak ki Halil adeta bu sözler karşısında şaşkına dönecek.